Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Hatırlarsanız bu bitkiyi pazardan almıştık. Hatta pazarda gördüğüme çok sevinmiştim. 3-4 yıl önce benim kaybettiğim bitkilerimden bir taneydi. Çok severek ve beğenerek almıştım. Yine pazardan almıştım o dönemde. Pandemiden önceydi. Bir ara maalesef 15 günlüğüne bir yurt dışı seyahatim esnasında geldiğimde çiçeğimi erimiş buldum, kaybetmiştim. Ondan sonra da pazarda hiçbir şekilde karşıma çıkmadı. O gün de görünce çok sevindim ve mutlu oldum. Kar yağdı çiçeği deniliyor, aluminyum çiçeği deniliyor. Aynı zamanda karpuz çiçeği de denilebiliyor. Bu bitkimiz nemi seven bir bitki. Güneşten hoşlanmaz, aşırı derece güneşten. Perde arkasında ev ortamında bakılabilir. Balkonda güneş görmeyen, direkt güneş görmeyen bir ortamda bakılabilir. Çok hafif esinti alabilir. Biraz nemi seviyor. Sukulent toprağı ve menekşe toprağı karışımıyla toprak hazırladım. Kendisinin dikimini gerçekleştireceğim. Uzun zamandan beri de beni bekliyor. Biraz susadığında hemen boynunu büker zaten. Fakat yaklaşık 2 hafta oldu sanırım alalı bu bitkiyi. Bir türlü fırsatını bulamadım dikmek için. Çünkü kendisiyle özel olarak ilgilenmek istediğim için biraz beklettim. Hemen boynunu bükmüştü, susuz kalmış biraz. Şimdi sizlerle birlikte hem dikimini gerçekleştireceğiz, hem bitkimizle ilgili biraz sohbet edelim istedim canlarım. Çok güzel, harika bir bitki, çiçek de açıyor. Sadece ortamını sevmesi çok önemli. Eğer ortamını severse çok güzel bir şekilde gelişir ve uzun yıllar bizimle birlikte kalabilir. Hem tohumdan hem çelikten yetiştirilebilen bir bitki. Ben balkonumda bakacağım kendisine. Biraz begonyalara yakın bir bitki. Bu şekilde yuvarlak bir tane askılı saksım var. Toprağımın içinde dediğim gibi menekşe toprağı ve sukulent toprağı karışımı mevcut. Hem geçirgenliğini sağlamak için hem nem tutucunu özelliğini sağlamak için bu şekilde bir toprak tercih ettim. Saksıma toprağımı dolduruyorum ve 4 tane fide almıştım. 4 tanesini bir yere dikeceğim. Dolu dolu bir saksı olmasını istiyorum. Daha önceki bir videoda da yine bahsettiğim gibi biz bir tane bitki kaybediyorsak, çok sevdiğimiz bir bitki ise hele ki yerine 4 tane, 5 tane hatta 10 tane yeni bitki alabiliyoruz. Öyle de bir deliliğimiz var. Eminim ki birçok kişi de benim gibi yapıyordur. Bu bitkiler çok kolay ulaşılabilir aslında. Pazarlarda çok uygun fiyata satılıyor. Bazı pazarlarda 5 liraya bulabiliyoruz. Bazı pazarlarda 7,5 liraya bulabiliyoruz. Ben tanesini 5 liradan aldım. 4 tane aldım ve 20 liraya aldım 4 tanesini. Çok da güzel, sağlıklı bir bitki.
Dere kumuna, dere miline ekilmiş. Diplerden de yavaş yavaş yavrular gelmeye başlıyor. Beni beklerken yavrumuz boş durmamış, çalışmaya devam etmiş tabii ki. Hiç zaman kaybetmemiş. Aslında kar yağdı çiçeği özel bir çiçek, özel bir tür sayılır. Birçok yerde bulunmayabiliyor. Ben yaklaşık 2 seneden beri hiç görmedim bizim pazarda. O gün gördüğümde aşırı sevindim. Çok sağlıklı, pırıl pırıl yaprakları var. Bu şekilde yeteri kadar aydınlık bir ortamda kaldığında yaprakları pırıl pırıl olur. Bu şekilde yemyeşil. Üstündeki bu gümüş renkte benekler ise daha böyle çiçeğe albenisini veriyor. Buralardan kesildiğinde çelik, tepe çelikleri alındığında yine köklenebilir. Hem suda köklenebiliyor hem bu şekilde dere kumunda ya da normal ektiğimiz sukulent toprağı ya da köklendirme torfu, kokopit ve menekşe de kullandığımız torflarda çok kolay bir şekilde köklenebilir. Nazsız niyazsız bir türdür. Sadece yalnız kalmaktan hoşlanmıyor uzun günler. Bakıma biraz daha hassas bir tür. Çünkü yaz sıcaklarında biraz nemsiz kaldığında hemen ölebilir. Kış mevsiminde aşırı sulanmaktan hoşlanmaz. Kış mevsiminde 10 derecenin altına düştüğünde ısı iç mekana almamız gerekiyor. Eğer balkon ortamında bakıyorsak, iç mekanda bakıyorsak ise ısıtıcılardan uzak bir yerde durulması gerekiyor. Konumlandırmamız gerekiyor. Çünkü ısıtıcılar zarar verebilirler. Bütün bitkilerimizi ısıtıcılardan biraz uzak mesafede konumlandırmakta fayda var kış mevsimi. Yaz mevsiminde sorun olmaz fakat kış mevsiminde sorun olabilir. 4 tanesi bu saksımı dolduracak diye düşünüyorum. Böyle dolu dolu saksıları daha çok seviyorum ben. Tabii tercih, siz nasıl tercih ediyorsunuz bilmiyorum. Tek bir bitki alıp tek bir saksıya da dikilebilir. Dolu dolu görünüm çok daha güzel oluyor. Dediğim gibi bitkiler şuradan diplerden bile minik minik filizler gelmeye başlamış. Bitkimiz tabii boş durmamış, çalışıyor. Toprağı da gayet güzel bir toprakmış. Dere kumu. Dere kumu köklendirmek için aslında en uygun topraklardan bir tanesi. Birçok kişi ulaşamayabilir. Fakat eğer köylerde evleriniz varsa ya da kanyon gibi yerlere gezmeye gittiğinizde bu topraktan alabilirsiniz. Çok güzel bir toprak. Her türlü fide yetiştiriciliğinde kullanılıyor. Genelde pazarda satılan bu tür bitkiler, hatta domates fideleri, biber fideleri ve diğer fideler de bu şekilde Dere kumuna dikili olarak görebiliyoruz. Hep diplerden minik minik yavrular gelmiş. Bu saksıyı tamamen doldurduğunda ya da bitkimiz biraz daha boya uzamaya başladığında tepe çeliklerini alıp çoğaltabilirim. Fakat şu anda çoğaltmayı düşünmüyorum. Böyle büyüsün. Bakalım ne kadar büyüyecek. Büyüdüğünü görmek istiyorum. Kar yağdı çiçeği benim çok sevdiğim türlerden bir tanesi. İlk gördüğümde görür görmez aşık olduğum bitkilerden bir tanesi. Böyle farklı türler olabiliyor hayatımızda denk geldiğimizde. Bu dere kumunu da kendi toprağı zaten üzerlerine takviyesini yapacağım. Can suyu vermeyeceğim şu anda çünkü toprağım biraz nemli. Yarın vereceğim can suyunu. Zaten susuzluğunu hemen belli ediyor, boynunu büküyor. Bolca sulayacağım. Toprağın tamamen ıslanıp bitkinin suya doyduğundan emin olana kadar bolca sulamasını yapacağım kenarlardan. Saksı altlarından suyumuz akıncaya kadar. Pazarlardaki çiçekler gerçekten fiyatları çok uygun. Pazarda satılan bütün meyveler, sebzeler ve diğer her şey, patates, soğan olsun, ne satılırsa satılsın pazarda en uygun çiçek fiyatları. Gördüğümüz böyle farklı türleri almadan geçemeyiz tabii ki. Bu şekilde büyükçe bir saksımız oldu. Bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyoruz canlarım. Sağlıcakla, sevgiyle.